Enes ve Yusuf şimdi hızlı bukalemun oyununu oynayacaklar. Bakın böyle bir maske gibi bir şey taktık Yusuf'un. Anneciğim üfle bak, göster be. Üfle. Bakın dili çıkıyor <laughs> Yusuf'un üfledikçe, görüyor musunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, başlama anneciğim, baklama.
Benim dilim yok.
Bakın şöyle görüyor musunuz? Böyle dili uzuyor ve bununla böcekleri yakalayacağız.
Benim dilim yok. Dilim yok.
Senin dilin nerede?
Yok benim dilim.
Dili yok. Enes'in dili kaybolmuş.
Evet.
Yusuf'un dili var, Enes'in dili yok. Eyvahlar olsun, ne yapacağız şimdi?
Sırayla takarız artık.
O zaman sırayla, tamam. Şimdi Yusuf başlıyor. Bir dakika anneciğim, nasıl yapacağımızı anlatacağım, tamam mı? Ben şimdi 10'a kadar sayana kadar sen buradaki bütün kartları devirmen lazım, tamam mı oğlum?
Hayır, 20.
20 mi? 20 çok uzun.
Bir de şöyle de olabiliyor.
10'a kadar sayacağım.
Kartları
Şimdi başlıyorum saymaya, tamam mı Yusuf? Konumunu al. Hadi.
ve şöyle.
Bir deyince, dur, bir deyince başlayacaksın. 3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Oo!
Yusuf başardı.
Evet, başardı.
Hepsini devirmeyi başardın. Şimdi sıra Enes'te.
Sıra Enes abimde.
Evet.
Şimdi Enes abin 10'a kadar sayana kadar acaba yapabilecek mi? Bakalım göreceğiz. Sıra Enes'te. 1 deyince başlayacağız. 3, 2, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oley!
8'e kadar sayana kadar bitirdi. Aa, çok hızlı. O zaman biz bunu ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
5 saniyeye düşürelim.
Aa, olamaz.
Bakalım 5'e kadar sayana kadar yapabilecek misiniz? Sıra Yusuf'ta.
Bir fazla olmuyor.
3, 2, 1 başla. 1, 2.
Yok.
Ne oldu?
Olmuyor.
Tamam, hemen hızlı hızlı hızlı.
E tamam, sen başlaman lazım.
1. <laughs> Anneciğim savaşıyorsun resmen.
5 saniye geçiyor.
1, 2, 3, 4, 4,5, 4,75.
Ama olmuyor.
Daha bitmedi zaten süre. Hızlı hızlı. 4,70, 4,80, 4,90, 5. <laughs> Yusuf yetiştin. Aferin anneciğim, oldu. Sen birazcık nedense tutturamadın. Yani dili düzgün kullanamadın.
Çünkü burası düştü.
Evet, anladım. O yüzden olmuş. Tamam, öyle şeyler olabilir ama yine de oldu. 3, 2, 1. Hızlı. 1, 2, 3. Enes sen kazandın teyzeciğim. İkiniz de kazandınız. Bütün bu kartları güzel güzel devirdiniz. Çocuklar çok başarılıydınız. İkiniz de harika oynadınız. Sizi tebrik ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.